Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Rebuild videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu Rebuild'de G R K N izleyicileri olarak yılın en iyi on birine oy verdiniz canlı yayında. O takımı kurduk. Bakın simülasyonda kaç sezon sürdü Şampiyonlar Ligi kazanmamız. Güzel, eğlenceli oldu. Yine böyle özellikle hani büyük oyuncular da yoktu. Bazı oyuncular var Süper Lig'den, bazı oyuncular var mesela Lewandowski gibi. Şimdi videoya geçmeden videonun açıklamasında iki tane link var. Birinden FIFA yirmi bir alabilirsiniz, birinden de FIFA Points alabilirsiniz. E A'ye tekrar teşekkür ediyoruz ve şimdi Rebuild'imize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık. Kaleciden başlıyoruz. Burada chat bir dakika içinde en iyi kaleciyi seçecek. Alisson, Neuer, Oblak, Karius ve Altay. Şu an Neuer'le Karius kafa kafaya gidiyor. Neuer aldı gibi ama Karius bir atak yapıyor. otuz saniyesi kaldı. üç, iki, bir. Kim geldi? Neuer geldi. Yani belliydi. Manuel Neuer yılın en iyi kalecisi seçiliyor bizim kanalımızda. İkinci oyuncu da Karius seçildi. Onu da yedek kalecimiz yapacağız. Yedeklere de ihtiyacımız var hani. Şimdi hemen ikinci oyuncumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Yılın en iyi sol beki adaylarını görüyorsunuz. Hasan Ali Kaldırım, Caner Erkin, Saracchi, Alphonso Davies, Theo Hernandez. Bakalım yılın en iyi sol beki kim? Yani Alphonso Davies açık ara götürüyor ama e, Caner Erkin de yarışta var. Ben de varım diyor. kırk yedi oyla yüzde yirmi iki oy, e, yüzde altmış altı oy. Sol bekimiz Alphonso Davies, Caner Erkin resmiyete kavuştu arkadaşlar. Şimdi üçüncü oyuncumuz stoper arkadaşlar. İki tane stoper anketi yapacağız. bir ve iki. E, birde olanlar ikinciye giremeyecekler. Bakın ooo. Ramos mesela e, silip süpürdü Çağlar gibi görünüyor ilk anda. Merih Demiral'ı da olmadı, ikincisine eklerim. Ama şöyle bir durum var. Burada ikinci olan e, yine kadroya giriyor. Ve ilk stoper açık ara Çağlar Söyüncü yüzde elli beş oyla e, Sergio Ramos'u geçiyor. Ama o ikisi takıma geliyor arkadaşlar. Çağlar'ı ben ilk on bire koyacağım yalnız. Hiç bekletmeden ikinci stoper adaylarımızı da seçiyoruz. Van Dijk, Tisserand, Merih Demiral, Kimpembe, Necip Uysal. Necip Uysal'ın da mükemmel bir yılı vardı. Van Dijk mı, Merih mi, Necip mi? Bakın Tisserand'la Kimpembe. Kimse e, orada birisi acıdı Kimpembe'ye galiba. Bir tane oy verdi. Şu an Kimpembe'nin bir oyu var. Ve yılın en iyi stoperi iki. Merih Demiral bir, Van Dijk iki ama Necip de orada saygıdeğer bir kırk dört oy alıyor. Necip'i de tebrik ediyoruz. Türk duvarı oluşturduk stoperde. Sırada yılın en iyi sağ beki var arkadaşlar. Trent Alexander-Arnold mükemmel bir sezon geçirdi. FIFPro e, onu en iyi sağ bek seçti. Yani oyuncular Trent'i en iyi sağ bek olarak gördüler ama burada Valentin Rosier var.
Gökhan Gönül var. Sağlam adam adaylar. E, Zeki Çelik, Hakimi. Kimse Hakimi'ye oy vermiyor. Rozier ile Trent gidiyor. Trent Alexander-Arnold aldı açık ara götürdü. Valentin Rozier de yani Gökhan Gönül ve Zeki Çelik'i geçiyor yedek sağ bekimiz olarak. Helal olsun. Şimdi orta sahaya geçtik. Orta saha için yılın en iyi defansif orta sahası geliyor. Luis Gustavo, Taylan Antalyalı, Atiba Hutchinson, Kante ve Kimi. Haydi çocuklar şu Kimi'yi en azından biraz daha fazla oyla. Neyse ben bir şey demeyeyim şimdi. Ve arkadaşlar şok bir şekilde oylama sona eriyor. Luis Gustavo bir, Taylan Antalyalı iki, Kimi üç, Atiba dört ve Kante beş. Yılın merkez orta sahasında arkadaşlar çok kritik bir oylama gerçekleşiyor. Kevin De Bruyne, Goretzka, Thiago Alcantara, Ozan Tufan, Tolga Ciğerci. Ozan Tufan'la To- Kevin De Bruyne götürüyor gibi. Goretzka'ya kimse oy vermedi. Ama tabii Ozan Tufan da e, Süper Lig açısından, e, milli takım açısından fena bir sene geçirmedi. O yüzden e, bizim oylamamız onu yansıtıyor. Kevin De Bruyne yüzde kırk dokuz oyla bir, yüzde otuz oyla Ozan Tufan iki, Tolga Ciğerci de saygıdeğer bir yüzde on e, oy oranı almış. Goretzka sonuncu. Yılın en iyi ofansif orta sahası orta sahamızda tamamlayalım arkadaşlar. E, Yusuf Yazıcı, Hakan Çalhanoğlu, Max Kruse, Bruno Fernandes. Mükemmel yıl geçiren iki Türk oyuncu Yusuf Yazıcı ile Hakan Çalhanoğlu. E, Bruno Fernandes zaten Manchester için mükemmel e, gidiyor. E, ama şu an bizim Türkler götürüyor. Bruno Fernandes'le Yusuf Yazıcı yarışta. yüzde yirmi altıya yüzde yirmi iki. Sadece on oy fark var. Fernandes geçti. Yusuf bir atak yaptı. Geri gelebilecek mi? İkinciliği kaptırdı. Hakan Çalhanoğlu yüzde kırk beş oy alıyor. Bruno Fernandes ikinci. Bruno Fernandes Hakan'ın yedeği oldu. Yılın sol kanat oyuncusu anketimiz biraz riskli ve kritik. Çok enteresan. Neymar, Mane, Garry Rodrigues. Suudi Arabistan'da kasırga gibi esen Garry Rodrigues. Bir de Heung-min Son. Sonaldo bu sene mükemmel gidiyor bu arada. Yani e, Kane asistleri yapıyor. Son golleri atıyor. Kane de atıyor da Neymar Junior'la Son kafa kafaya. Bizim e, FIFA efsanesi Oyarzabal. Gerçekte de zaten bu senenin sonunda muhtemelen daha büyük bir takıma transfer olur. Oyarzabal Premier Lig'de bir yere gidebilir bence. Yani kim alabilir? City falan alabilir. Guardiola eğer beğeniyorsa, emin değilim düşünceleri nedir de. Heung-min Son bir, Neymar iki, Garry Rodrigues üç, Mane, Oyarzabal. Yılın en iyi sağ kanat oyuncusu anketimizi açıyoruz şimdi. Adaylarımız Lionel, The GOAT Messi, Salah, Ghezzal, Feghouli, Cengiz Ünder, Undertaker. Cengiz, aa Cengiz'e bak. Ha bir dakika, Messi ile kafa kafaya gidiyor.
Bu da demek oluyor ki Cengiz Ünder... Aa bak geçti şimdi. En çekişmeli oylama bu galiba. bir ve iki arası. Bak sırf Messi ile Cengiz Ünder arasında gidiyor. Cengiz aldı başını gitti sanki hafiften. beş oy önde, on oy önde şimdi Messi'nin. Abi son kulvar, <laughs> sol kulvardan Messi bir atak yaptı ama geçemiyor Cengiz'i. Cengiz Ünder bir, Messi iki. Ghezzal da üç, Feghouli ile aynı oyu aldı. Salah da en dipte. Evet, e, bir de forvet kaldı arkadaşlar. Yılın takımını tamamlayacak oyuncular. Mbaye Diagne, Vincent Aboubakar, Vincent, Ronaldo, Lewandowski ve Haaland. Oo, bu en çekişmeli anketimiz. Cristiano Ronaldo hafif bir liderliği aldı eline ama Lewandowski çok gerideydi. Şimdi geliyor. Haaland'la Lewandowski kafa kafaya. Ee, en başta Aboubakar'la Diagne çok oy almıştı. Onlar da geri düştüler. Ronaldo Lewandowski mi? Ronaldo Haaland mı? Şu an. Son yirmi saniye. Mbaye Diagne orada bir atak yaptı sol kulvardan. Aboubakar geride kaldı. Aboubakar'ın pili bitti. Şimdi Lewandowski geriye düşmüştü. Haaland e, sağdan atağını yaptı. Lewandowski geliyor mu? Mbaye Diagne oradan bir atak yaptı ama arkadaşlar bakın üç oy fazlasıyla Lewandowski kıl payı Haaland'ı geçiyor Ronaldo ile beraber. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar takımımızı kurduk. Son olarak teknik direktör seçmemiz gerekiyor. Teknik direktörler arasında Jürgen Klopp var, Hansi Flick var, Sergen Şumudica ve Fatih Terim var. Şumudica aldı başını gitti yüzde kırk bir oyla arkadaşlar. Takımımızın teknik direktörü Fatih Terim de yedek antrenörü Sergen'le beraber. Kulübümüz beş yıldız. İngiltere Premier Ligi'ne gidiyoruz arkadaşlar. L A Galaxy. Gördüğünüz gibi kendimizi bir de Paris Saint-Germain'in grubuna koyuyoruz. L A Galaxy, Leipzig, Başakşehir. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar takımımızı kurduk. Aynı çekiliş sonuçlarına göre, anket sonuçlarına göre Son, Cengiz, sol orta saha, sağ orta saha, Hakan Çalhanoğlu ofansif orta sahada, Çağlar ve Merih Demiral ikilisi. Stoperlerimiz Alexander Arnold ve Davies birinci çıkmışlardı. Neuer kalede birinciydi. Gustavo defansif orta saha için ilk tercih. Ronaldo, De Bruyne ve o kadar. Bir de Hakan Çalhanoğlu. Şimdi takımımız Premier Lig'de bakalım neleri başarabilecek. Gruplarımızdan muhtemelen çıkarız diye tahmin ediyorum. Kim kaç gol atacak? Ocak bire bir simüle edelim. Ara transfer dönemi geldi. Sayın seyirciler, Ocak birdeyiz. Çıkıyoruz ve kupa görünüyor. altmış menajer reytingi kesinlikle Lewandowski neden ben ilk on bir oynamıyorumdan dolayıdır. Premier Lig'de ortalığı kasıp kavurmuşuz. Liverpool ikinci ama fazla bir fark yok. En çok gol atanız, en az gol yiyen değiliz. Şampiyonlar Ligi gruplardan Çıkmışız. Ve At- Atalanta ile eşleşmiş gruplarımızı on iki gol atıp iki gol yiyerek altıda altı tamamlamışız. Üf. Diğer gruplarda ne olmuş? Şöyle bir bakalım. Türk takımları ne yapmışlar? Bu grupta şok yok. Bu grupta da şok yok. Az kalsın Shakhtar Donetsk gerçekteki gibi şoku e, yapıyormuş da. Burada da şok yok. Ajax üçüncü, Chelsea ikinci. Oo, Stade Rennes'e bak. Üçü de on bir puan almış. Rennes averajla güme gitmiş, ikili averajla. Dortmund, Lazio geçtim. E, Juventus, e, Barcelona. Bak birinde Ronaldo yok, birinde de Messi yok. Beşiktaş Dinamo Kiev'i geçemiyor. Sebebi ne? Çünkü Beşiktaş'tan kimi aldık? Rozier'i aldık. <laughs> Diyormuşum. Yok. Beşiktaş'ın Ersin Destanoğlu'nun reytingi düşük olduğu için kaleci sıkıntısı var. E, o kadar. Bizim grubumuzda böyle. U E F A'ya da bakalım olmadı. Hani bakmıyoruz hiç, bir değişiklik olsun. Antalyaspor Villarreal'le eşleşmiş. Vay be. Onun haricinde başka Türk takımı var mı? Burada yok. Sivasspor Rio Ave ile eşleşmiş. Bakalım ne kadar gidebilecekler. Ee, başka takım Türk, Türk burada yok. Bir dakika. Antalya bu gruptan ikinci çıkmış. Peki başka Türk takımı? Aa, Lille. Lille Türk gücü. Gerçi güçlü grup ya. Sociedad, Wolves. Buradan çıkamamış. Lille'den de kimseyi almadık herhalde. Konya çıkamamış. Sivasspor Gent'i geçmiş. sekiz puan, aynı puandalar. Sivasspor'umuz. Ee, başka da Türk takımı yok arkadaşlar. Premier Lig'de gol kralı şu an Salah. Son ikinci Ronaldo. Bak Ronaldo on sekiz maça çıkmış. Son iyi gidiyoruz yani bu konumda. Ee, başka kim var abi? Kimse de yok ilk yirmi beşte. Ronaldo ile Sonaldo taşıyor bizi. Asistlerde Sterling birinci ama bizden kimse yok lan asistlerde. Bizim takım asist yapmamış. Kevin De Bruyne yirmi maçta üç asist. Ayıp ya. Neuer ikinci kaleci. Leno takımını taşıyor. Tamam. Neuer tüm maçlara da çıkmış yanılmıyorsam. Toplam istatistiklere bakalım. Kim oynamış, kim oynatılmamış. Acaba Cengo falan oynamış mı? Şöyle bir bakalım. Son, tamam, buraları biliyoruz. Cengiz yedi gol altı asist. O gayet verimli. Yani takımın en verimli üçüncü oyuncusu. yirmi dokuz maça da çıkmış. Kral. Lewandowski on maça çıkmış. dört tane gol atmış dedim yani. Lewandowski'den dolayı belki bizim menajer reytingimiz kötü. Yönetime şikayetçi. Sergio Ramos tüm maçlara çıkartılmış. Caner Erkin yedi maç. Ozan Tufan dokuz maç. İkisi de gol atmış. Neymar on üç maç. Gustavo yirmi bir maç. Başka? Merih Demiral sadece altı. Çağlar on dört. Hakan on iki. Messi!
Messi'ye bak. İki maça çıkmış sadece. Van Dijk da sakat. Hiç maça çıkamayan bir Karius var. <laughs> Diğer oyuncuların hepsi oynatılmış en azından. Van Dijk on bir gün sadece sakat. Tamam, sıkıntı yok zaten. Ratinglerde şu hale gelmiş. Şimdi ilk maça hiç beklemeden o zaman geçelim Atalanta'ya karşı. Maça geldiğimizde kadromuz bu halde. Moraller yerinde. Atalanta ters takım. Sim- simulate diyoruz. Deplasmandayız. iki iki. Son ve Ronaldo. Sonaldo ile Ronaldo yine. Rövanş maçı eksiğimiz yok yine arkadaşlar. Geçirir mi bizi ya? Final, bu Atalanta Atalanta eğiliyormuş bizi bir de. Ama tabii yani düşük reytingli oyuncularımızla da oynuyoruz ama mecburiyet bu. E, millet onu istedi. İç sahadayız. Basıyoruz ve bir bir zar zor kıl payı geçiyoruz. Cengiz Ünder golü atmış yirmi üçte. Duvan Zapata atmış ama bir tane daha gelmemiş. Tek şutları gol olmuş, arkamda görünmüyor. E, Fernandes Gustavo'nun yerine, Caner Son'un yerine, Lewandowski de Ronaldo'nun yerine girmiş. Ve bir sonraki tur arkadaşlar Manchester City e, ligimizde üçüncüler. Onları umarım yeniyoruzdur ligde. E, takımımızda zayıf oyuncularımız bir sakatlansa da daha güçlüleri girse diye umut ediyorduk da Messi'yi oynatamıyorum ya. Messi'nin belki yeni takımına karşı oynayacağız. Deplasmandayız. Avantajlı bir skor istiyoruz. Kad- rakipte Busquets var. Hadi arkadaşlar, Ronaldo baba bizde. Bastım. Bastım. sıfır sıfır. Etkinlik yok. Aa, kimse sarı kart görmemiş. Kimse şey değişiklik olmamış. üç tane şutumuz var bizim. üç fırsat diyor. Onlardan daha iyi o şekilde oynamışız. Gollü beraberlik istemiyoruz. Penaltılara gitse bizim olsa hiç fena olmaz. Ama takıma da güveniyoruz. Agüero simülasyonda kötü. Bastım. Bernardo Silva sen nereden çıktın ya? Cengiz Ünder hocam niye çıkartıyorsun? Adam gol atmış. Cengiz'i çıkartma. Sezon sonuna geldik. Arkadaşlar tahminimce şampiyonluk geldi. Çünkü oyun kendisi simüle edince biliyorsunuz en sağlam oyuncularla oynuyor. Çıktım. Ve çok rahat bir şekilde elli sekiz Sivas'a selamlar. Menajer reytingimizle ligin en çok gol atanı olarak tamamlıyoruz. En az gol yiyeni Liverpool'muş. Kazandık ligi. F A Kupası'nı onu alamadık. United bizi elemiş yarı finalde. Karabağ Cup'ı da alamadık. Orada Liverpool'a elenmişiz çeyrek finalde. Şampiyonlar Ligi'ni peki. Oo, büyük sürpriz bak. Haaland'ı seçmeyen taraftarımızı kınıyorum.
<laughs> Haaland adam gitmiş Messi'siz Barcelona'ya karşı finalde e, Şampiyonlar Ligi'ni almış. Vay be. City'yi onlar elemiş deplasman golleriyle. U E F A'yı Napoli almış Bayer Leverkusen'e karşı. Türk bir takım yok. Çeyrek finalde Türk bir takım yine yok. Son on altıda ilk turu geçen bir Sivasspor varmış. Marsilya'ya zar zor elenmişler. Antalyaspor da varmış. Onlar da Napoli'ye elenmişler. Gol kralı Mane ile Salah olmuş. O nasıl olmuş? Ronaldo üçüncü. Ronaldo'nun gözleri yaşlı şu an. Sonaldo da altıncı. Bizden başka kimse var mı? Aha, en dipte De Bruyne'le Fernandes'le kapışmışlar. dokuzar gol. Asist kralı Werner. Vay. Cengiz Ünder bizim en çok asist yapanımız. yedi asistle sekizinci. En iyi kaleci de Leno ile Alisson. Neuer. Oho. Yani kıl payı bunları kaçırmışız. Karius hiç oynatılmamış. Oynatılmayanları sayalım. Bu kiralık oyuncuydu. Ee, bunu serbest bırakalım gitsin. Messi üç maça çıkartılmış. Messi e, <laughs> küsmüş bize ya. Bu şekilde. Lewandowski sadece on yedi maç. Son yirmi altı gol on asist. En verimli oyuncumuz. En çok gol atanımız. E, Cengiz Ünder oldukça iyiymiş yine. Okey, geçelim ikinci sezona. E, ta ara transfer döneminde Şampiyonlar Ligi eleme maçlarından e, bakacağız. Arkadaşlar ikinci sezona geçtik. E, yalnız sizi ara transfer döneminde karşılamadan takımı böyle göstermek istedim. Bu sene düzenleyelim dedik. Chat'te de bu sene de düzenleyelim. O şekilde görelim takım ne yapabiliyor. E, gruplarımızı falan ara transferde göreceğiz. Şimdi geçelim tekrar Ocak bire. Ara transfer dönemi Ocak bir arkadaşlar. İkinci sezonda bu kadro. Aa, City'ye bak. Kaç? dört puanla lider ama yani çok da şey değil, önemli değil. Şampiyonlar Ligi dedik. Juventus'la eşleşmişiz. Grubumuz yine altıda altı, bu sefer daha az gol yemişiz. Peki diğer eşleşmeler? Türk takımı var mı? Burada yok. Dortmund Barcelona ile geçen senenin finali. Burada ilk turda. Erken final Başakşehir Rennes ile eşleşmiş U E F A'da. <laughs> Bayern Münih U E F A'ya düşmüş. City U E F A'ya düşmüş. Uuu, bizi eleyen City. O zaman biz şampiyonuz arkadaşlar, net. Lille e, gruplardan çıkmış bu sene. Türk takımı göremedim hala. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne giden Türk takımı, o da gruptan sonuncu olarak e, çıkamamış. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan hemen simülasyonlarımıza başlayalım. Kadroda eksik yok. Bir de şöyle bir ilk maçı oynamadan kim nasıl ne yapmış ona bir bakalım hızlı bir şekilde. Ee, iyi giden bak Messi bu sene on gol beş asist. Son da oynamış yine. Neymar da oynamış Son'la beraber. Nasıl oynatılmışlarsa bilmiyorum ama Lewandowski on iki gol. E, Ronaldo baba taşıyor. Cengo yine bayağı oynamış. E, şöyle oynatılmayan yine herkes oynamış yani. Karius hariç. <laughs> Taylan Antalyalı iki maça çıkmış, bir gol atmış. Arkadaşlar E, rakip böyle. Bakambu'yu getirmişler Ronaldo'nun yerine. Denayer stoperde simüle et dedim ve iki sıfır aldık. Arnold, Neymar. Güzel. Bir sonraki maç öncesi Çağlar sakat. Ne kadar sakat bilmiyorum ama Merih'imiz var abi. Bu sefer Isak oynuyor forvette. Garanti bizde. bir sıfır Lewandowski dakika bir gol bir öyle bitmiş. <laughs> Bir sonraki tur rakip Paris Saint-Germain, orta sahada bu maçlık sadece bir De Bruyne yok. Onun yerine ben Hakan Çalhanoğlu'nu aldım oraya. Ee, bakalım. İç sahadayız. Avantajımız o. Stoper'de zaten Çağlar yok. Bastık. iki bir aldık. Ama gol attılar. Rövanş maçında De Bruyne geri geldi ama takım yorgun oldukça. iki birin üstüne alıyor muyuz? bir bir güzel. Neymar eski takımına acımamış. Mükemmel. Oo, yarı final Barcelona. Bir dakika şimdi. Diğer yarı final eşleşmesi Leipzig Inter. Aa, geçen senenin finalisti Barcelona. Bu sene de hüsranı bizden mi? Messi eski takımına karşı mı gösterecek? Richarlison'u sol kanat oynatıyorlar. Griezmann, Pedri falan oynuyor. Naby Keita'yı getirmişler. Bizim bu takımı yenmemiz lazım. Bastım. Messi. Gol var mı? Oo. Messi arkadaşlar takımına acımış. Hoca da Şumudika'da demiş ki Cengiz sen gir git at. O da girmiş atmış, işte bu. Mükemmel. Ronaldo, De Bruyne, Cengiz. Rövanş maçında da yenileceğimizi düşünmediğim için direkt burada takvim üzeri bir bir berabere kaldık. Finalde de Inter Milan geldi. Arkadaşlar yorumlarda Inter Milan şampiyon olur mu bu sezon? Onu yazın. Ve sonradan da gelin bu videoya hatırlarsanız artık. Bakın sezon sonunda eğer şampiyon olurlarsa. Peki bir dakika, bu maça geçmeden hemen seri bir şekilde Premier Lig şampiyonluğu geldi mi yine üst üste? Yok. Bu sene City'yi geçememişiz. O dört puan farkını kapatamamışız. En çok gol atan da onlar olmuş. Ama City U E F A'ya gitmiş. Başta e, Community Shield'ı almışız. F A Cup'ı almış mıyız? Onun Liverpool almış. Biz yine elenmişiz ya. Kime elenmişiz bilmiyorum. Carabao Cup. Aa, onu almışız. Vay be, penaltılarda zar zor. Süper Kupayı kim almış? Dortmund. Evet, Şampiyonlar Ligi biz finaldeyiz Inter'le. U E F A'da da Manchester United almış. Vay, Bayern'i onlar elemiş. Gol kralı yine yok. Ronaldo yine üçüncü. Sterling yine asist kralı. De Bruyne ikinci. Alexander Arnold'un on asisti var. Kalecilerde yine Neuer. Bu sefer dördüncü. Yine lider değil. Ve arkadaşlar maça geçmeden bunları geçen sefer unutmuştum en son Rebuild'de. Toplam istatistikler, kim oynamış, kim oynatılmamış. En verimli oyuncumuz otuz dört gol, e, otuz dört katkıyla Ronaldo pardon. Bruno Fernandes bekleneni verememiş ama otuz sekiz maça çıkartılmış o. Taylan iki maçta bir gol, helal. Merih Demiral kırk bir maç oynamış. Herkes oynatılmış. Karius hariç. Lan Karius. Hadi benden sana bir kıyak Karius. Gel. Final maçında oyna en azından. Sonaldo'yu oynatacağım Neymar'ın yerine sol tarafta.
E, stoperde zaten Çağlar sakat. Dem- Merih Demiral oynuyor. Bence böyle mantıklı. Şimdi final maçı bakalım Inter'in kadrosu. dört, e, üç beş iki klasik. E, Lukaku'yu, Calvert-Lewin'i almışlar. McTominay'i almışlar. Fred'i getirmişler. Yeray, Militao. Bayağı değişiklik yapmışlar. Lemar. Okey. Inter Los Angeles Galaxy G R K N yayınının en iyi on biri arkadaşlar. Sahaya çıkıyor Karius kalede. Onlar kimi elemişler? Leipzig'i, Atletico Madrid'i ve Bayer Leverkusen'i. Bizden daha kolay bir e, sınavları varmış bu ana kadar ama şimdi artık her şey sona erecek onlar için. Ve Lukaku vurdu. Maç başladı sayın seyirciler. Inter geldi. Ceza sahasına girdi. Loris Karius. Oo, mükemmel kurtardı. Uf, dönen top var ya, batırmadı, batırdılar. Calvert-Lewin aman. Romelu Lukaku ne oldu? Offside. Cristiano Ronaldo geçemedi. Kevin De Bruyne. Hoppa, fake geçti. Mükemmel. De Bruyne ara pası. Lewandowski lan. Batırdı dedim. Kevin De Bruyne gelişine. Uuu, Cengiz Ünder. Loris Karius çıldırdı. Yılın takımına seçildiysem ben hünerlerimi sergileyeceğim diyor. Ve pasını böyle getirdi verdi. Trent Alexander-Arnold aldı. on üç asist yapmıştı bu sene. Bakın nasıl asisti yapıyor göstersin. Trent Alexander-Arnold sert. Aha, aa, gol. İşte bu. <laughs> Trent asist değil gol atarım diyor ben. Vay be. Yani Trent bizim Sivasspor kariyer modunu izlemiş. Galiba e, Pedersen'i izlemiş. E, bu beş numara kimdi? Yeray. Bak o da İsmail Köybaşı'yı izlemiş. Bilmeyenler Sivasspor kariyer modumun dördüncü bölümünü izlemeliler lütfen. Özellikle e, Çaykur Rize Sivasspor maçını. Güzel bir gol. Yılın en iyi on birine yakışan bir gol. Trent'ten akıl dolu bir orta. Hadi abi Barella eskiden bizim oyuncumuzdu. Milan'a getirmiştik onu. Şimdi kendisi Inter'e gelmiş. Hain. Aa, uuu. <laughs> Güzelsin be Puma. Puma süper engelledi. Şimdi Alphonso Davies de aynı golü atar mı? Soldan. Challenge accepted diyor. Alphonso Davies gidiyor. Alphonso Davies'in öyle yapmasına gerek kalmadı. Çünkü ooo, Lewandowski bak. Alphonso Davies kaç kez Lewandowski ile böyle ortalar ve goller attılar. Ama Lewandowski burada batırdı. Aman Calvert-Lewin dışarı vuruyor. Yani neden? Çünkü Karius'un saçları orada bir aerodinamik defans kalkanı oluşturdu. O şut aslında içeri girecekti ama Karius şöyle saçları bir savurunca havasından top içeri girmedi. Cengiz Ünder içeride tutar mı? Tuttu kral. O da kesti, sert bir orta. Oy, Militao son anda. Heung-min Son.
Heung-min Son bir fake attı. Bir de şöyle yaptı. Sol ayağını aldı. beş yıldız zayıf ayak. Yeray. Yeray telafi etti. Geçtik ikinci yarıya arkadaşlar. İkinci yarı için Kevin De Bruyne yerine Ozan Tufan'ı değerlendireceğiz arkadaşlar orta sahada. Bir orada K D B'den kopukluk vardı. Sonaldo. Sonaldo geçer mi? D'Ambrosio üstünde. Sonaldo. Sonaldo içeriye kesecek, ortayı bulabilir mi? Şöyle kesti. Aha. <laughs> O da Lemar'dan içeri atmaya çalışıyor. E, bence de Vodne. Katılıyorum. Katılıyorum ama bu sene biraz daha duyuruyor sanki kendini. Uuu! <laughs> Böyle duyurdu. Sonaldo'dan bahsediyorduk arkadaşlar. Ronaldo ve Sonaldo. O da minik susunu yapıyor Korece. Of. Ronaldo ne kez ama abi bu e, L bir kare çok O P bu sene. Bak böyle sert bir orta. Çok sert ama Sonaldo da o kadar sert bir ortaya nasıl vuruyor. E, Korece Siu'de Romelu Lukaku. Lemar korktu. Lemar giderdi aslında, korktu ama. Şimdi Politano geliyor. Politano geliyor. Puma'yı gördü, korktu. Politano. Ya hocam bu aslında gol değildi. Çünkü bu golün girmesi gerekmiyordu. Karius büyüyü geç yaptı. Hakan. Sonaldo. Sonaldo kes içeri. Sonaldo kes içeri, sert. Fazla sert oldu. Ronaldo. Of, güzelsin be. Bu gol olmalı. Yani bunu atalım be. Bunu atalım be. Sonaldo. Abi L bir kareyle ne yapıyor? Aha. <laughs> Yani oyunu batı şey oyunu baga sokuyorsun L, R bir kareyle. Yine de ya bilmiyorum, içimden öyle şey normal gol atmak gelmiyor. Aha, Ozan Tufan'a gel. Güzel. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo baba da Sonaldo. Uy, çektiyse ben de burada. Ne yaptı? Aa, C'yi çekmedi. Şimdi haksız hakaret olmasın dedi. Vay be. Mükemmel. Adamı süper geçti. Ayağının dışıyla da Ronaldo baba damgayı koydu maça. Şu golü daha beş atalım, dört atalım ya. Aha, Alphonso Davies söktü. Ronaldo mükemmel. Lionel Messi. Lionel Messi şöyle kesti. Sonaldo kalecinin üstüne çaktı. Aa! Tadic. Tadic. Karius dedi. Tadic gitmeye niyeti yok. Karius dedi bu iş bende.
<laughs> Üstünden aslında aşırsaydı Tadic gerçekçi olacaktı da. Karius gönderdi taca. Maç bitiyor arkadaşlar. G R K N kanalının en iyi on biri. Burada Ronaldo ve Sonaldo ile Şampiyonlar Ligi şampiyonu ikinci sezonda. Kupayı kim kaldıracaktı? Kupayı kim kaldırıyordu? Aa, Lewandowski'yi çıkarttım ben. Lewandowski'ye kaptanlık pozu bandını vermiştim ama bekleneni veremedi. Aa, Messi Reis almış kaptanlık pozu bandını. Ronaldo'ya gitmemiş. Bak Messi'ye gitmiş. Ronaldo kenarda bakıyor şöyle. Aa, yanında da aslında Trent yerine Ronaldo olsaydı daha güzel olabilirdi. Yanılmıyorsam belki Trent maçın adamı olmuştur. Ama ona sayılmadı gol, olmamıştır. Ronaldo veya Sonaldo oldu maçın adamı bence. Ronaldo onda onluk bir performans. Oo, Sonaldo yedi nokta altı. En iyi ikinci De Bruyne'mış. O nasıl oldu? Ronaldo bir gol bir asist. onda on ama performans. Demek ki attığı gol çok şıktı falan ya da asisti de çok şıktı. Arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar dediğim gibi, hatırlattığım gibi videonun açıklamasında FIFA yirmi bir ve FIFA yirmi bir puanları alabileceğiniz linkler bulunuyor. E, E A'ye çok teşekkür ediyorum bu videoyu sponsorladıkları için. E, onun haricinde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.